Kedilerin insanlara sürtünme davranışı neyi ifade eder? A. Sahiplenme, B. Saldırı, C. Dikkat çekme, D. Uyuma isteği.
Dikkat çekme.
Yanlış cevap. Ben çok umutluydum bu sorunun cevabını bilirsin diye ama sahiplenme güdüsüyle özellikle burunlarının kenarından salgıladığı feromonlarla seni işaretler. Yani kedi sahiplendiğinde hep şey deriz ya. Hani bir köpek sahiplendiğinde köpeğin senin evcil dostun ama bir kedi sahiplendiğinde sen onun evcil insanı oluyorsun ya. Seni aslında işaretliyor. Yaş mamamız. Hı? Şey düğündeki gibi yapalım mı? Ben sana yedireyim, sen bana yedir. <laughs> Nasıl? He? Yok. Hı. Daha çok tuzsuz. Aromatik bir tat.
Evet, ağzımın tadı değişti bu. Berbat. Hepinize bundan yedireceğim.